Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Bugün Baro ile beraber pazar tahminleri için bir aradayız. Evet, güzel maçlar var. dört tane ana tercih, bir tane de sürpriz tercihle karşınızdayız. Öncelikle Baro'ya hoş geldin diyelim ama Cuma günü short tahminlerinde günün ikilisi basketbol tahminlerimiz başarılı şekilde geldi. Tebrikler Baro.
Öncelikle herkese selamlar. Ee, Cuma günü için short kısmında basketbolda üçlü bir tahminimiz vardı. Beşiktaş kazanır. O maçın üstünde çok durmuştuk. Beşiktaş'ın çok önemli bir karşılaşmaydı. Beşiktaş bizi de yanıltmadı sağ olsunlar. E, ikinci maçı kazandı. Üçüncü maç onlar için de bir final niteliğinde olacak. E, Fenerbahçe zaten basketbolda çok güvendiğimiz bir takım. Takım üstüne gittik. O da kazandırdı. E, son olarak da Bologna Panathinaikos maçında yüz altmış dört buçuk altını tercih ettik. Orada biraz da şanslı yanımızdaydı açıkçası. Çünkü ilk yarı doksan üstünde bir sayıyla bitti. E, ve son saniye Panathinaikos sayı atarak e, yüz altmış bir sayıyla yanılmıyorsam maç bitmişti ve o şekilde üçlü tercihimiz kazanmış oldu. Onu da değerlendiren arkadaşlara tebrikler. Perşembe günü bir maçımız kazanmıştı, bir maçımız kaybetmişti. Onu da böyle telafi etmiş olduk e, diyelim güzel oranlardan üçlü bir şekilde. Pazar günü de her zaman söylüyorum, günün en çok takip edecek karşılaşmalarını videolara e, almaya çalışıyorum. Çok güzel, çok önemli karşılaşmalar var. Özellikle e, Premier Lig'de bu maçları çok e, detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlarımıza. E, onun dışında da birkaç tane sürpriz tercihimiz olacak. Ana bahisler kısmında söyleyeceğim birkaç maç var. O maçların içinde de aslında birkaç sürpriz olacak. O yüzden video arkadaşlarımız atlatmadan dinlerlerse hem canlıda hem de maç önü böyle yüksek oranlı kombinlerde deneyebilecekleri iki üç tane seçeneği söylemeye çalışacağım. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. Canlıdan da arkadaşlarımız isterlerse bu analizlere e, bir yerlere kaydedip, bir kenara kaydedip bunları da takip edebilirler.
Evet, canlıdan takip etmek çok çok değerli bir e, durum arkadaşlar. Çünkü biz Telegram grubumuzda adminlerimiz e, bu ve bunun gibi bahisleri e, canlıdan takip edip daha güzel oranlardan e, yani bir golüyle maçı kazanıyoruz bazen. Yani bazen iki buçuk üst beklediğimiz maçı bir buçuk üstünden kazanıyoruz. Hala eşlik etmeyenler varsa ücretsiz olan kanalımıza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke tıklayabilirsiniz. Evet, e, ilk maçımız Almanya'dan Saint Pauli Paderborn mücadelesi. E, evinde çok iyi olan bir Pauli var. Yenilgisiz e, şu ana kadar. E, gol yollarına da etkililer. Sen nasıl bir maç bekliyorsun bari burada?
Evet, Saint Pauli e, tribün desteği de çok yoğun olan bir e, takım. Bu sene de iç sahada özellikle çok iyi bir gidişatları var. Zaman zaman e, takip ettiğimiz bir takım. E, Paderborn da aslında benim yakından takip ettiğim bir takım. Çünkü ne zaman ne yapacakları hiç belli olmuyor. E, maç kazandığı maçlarda böyle iki gol üç gol atma potansiyeline sahip ama genelde maçlarda böyle ilk golü yedikten sonra e, biraz daha geri dönme çabası içinde olan bir takım Paderborn takımı. Şimdi Saint Pauli'de onu oyun olarak biraz daha güçlü bir oyunu var ve iç sahada ilk gol atması bu maçta daha muhtemel diye ben düşünüyorum an, e, analiz anlamında. Sonra Saint Pauli bazı maçlarda böyle uyku moduna geçiyor. İşte o kısımda Paderborn'da bir gol atabilirse E, sonrasında Saint Pauli'de bence bir gol daha atarak maça, e, maçı üste taşıyacaktır diye düşünüyorum. E, burada benim tercihim iki buçuk üst oldu. Taraf bahisine çok bulaşmadım çünkü milli ara dönüşü e, bazen bazı maçlarda sıkıntı olabiliyor ortaya. O yüzden e, üç golü ben değerlendirdim. Yoksa Saint Pauli çok sürekli kazanarak geldi kendi sahasında da ama milli ara e, tabii ki de bu oyuncuların birçoğu milli takımları gitmedi ama sonuçta bir e, ritim kaybı da olmuş olabilir e, savunma anlamında. O yüzden üç golü ben tercih ettim. İsteyen arkadaşlar iki buçuk üstünü değerlendirebilir. Almanya Ligi'nde bu saat diliminde beş tane maç aynı anda başlayacak. O yüzden bu maçları da Telegram'da da biz takip etmeye çalışacağız. Örnek e, vermek gerekirse Hamburg maçı falan da aslında video almak istediğim bir maçtı ama e, aynı ligden aynı saatte iki maç almak istemedim. O Hamburg maçını da çok yakından bir şekilde takip edeceğiz. Onu da şimdiden söyleyeyim. E, o maçı da özel tahmini Telegram'da paylaşacağım. Saint Pauli Paderborn maçında bizim tercihimiz iki buçuk üstü.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihe gittik arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz Premier Lig'den Liverpool-Brighton mücadelesi. E, Liverpool bu maçı kazanıp e, maç bittikten sonra City Arsenal maçını böyle rahat rahat izlemek isteyecektir. E, gerçekten çok güzel maçlar var bugün İngiltere'de. E, sen bu maçta hangi tahminleri öne çıkartıyorsun Barrio?
Evet, bu e, pazar günü tabii çok önemli bir e, maç. Liverpool maçı. City Arsenal maçından da, e, maçından da birkaç saat önce oynanacak. Liverpool'un burada avantajı kendi sahasında oynaması. Çünkü Arsenal'de e, puan puanı gidiyorlar. Orada Arsenal'de City deplasmanına gideceğini söyleyelim. O maçı da birazdan değineceğiz. E, Liverpool'un tabii burada önemli birkaç oyuncusunun da olmadığını söyleyelim. İşte kaleci Alisson e, çok önemli bir kaleci dünya çapında. O olmayacak. E, onun dışında defanstaki işte Trent Alexander-Arnold ve Andrew Robertson iki sol ve sağ bek, e, beklerinde bu maçta olmayacağını söyleyelim. E, o yüzden Liverpool'un aslında defansif alanda biraz zorlanabileceği bir karşılaşma olarak ben görüyorum. Öne geçtikleri zaman bile e, Brighton'da çok tehlikeli bir takım, sistem olarak e, Liverpool'a ters gelebilecek bir takım olarak ben görüyorum. Zaman zaman tabii deplasman maçlarına çok farklı mağlubiyetler aldığını da söyleyelim Brighton. Çünkü sadece kendi oyununa odaklı bir takım. Skoru çok umursamıyorlar. E, geride de olsalar iki sıfır, üç sıfır geride de olsalar çok fazla oyun sistemi değişmeyen bir takım. E, hücumda tabii Brighton'da da aslında çok önemli bir eksik var. E, Mitoma eğer o ma- e, bu oyuncu bu maçta olsaydı çok daha farklı bir analiz çıkabilirdi ama Brighton'da e, Mitoma'nın da olmaması Liverpool'un biraz daha avantajına. Liverpool bu kritik haftada çok kendi sahasında hata yapacağını düşünmüyorum. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Ancak burada Liverpool'un da e, çok kaybetme ihtimali veya berabere kalacağını ve e, düşünmediğim için burada Liverpool kazanır ve iki buçuk üstü güzel bir ana tercih olarak e, duruyor. Türkiye'deki oranı yaklaşık bir elli seviyesinde. E, ana tercih olarak ben bunu tercih ettim. Liverpool kazanır ve iki buçuk üstü. Zor bir karşılaşma. Gollü bir maç bekliyorum. dört gol beş gole çıkabilir. İşte üç bir, üç iki tarzında bir Liverpool galibiyeti bekliyorum. Onu da arkadaşlarımız takip edebilirler.
Evet, Liverpool'un bu maçı galibiyet gel-, galip geleceğini ve maç geneli iki buçuk üst tercihine gideceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz az önce bahsettiğimiz gibi Manchester City Arsenal mücadelesi son haftaların bence en çekişmeli maçlarından birisine sahne olacak bence. Ee, eğer ki yani sürpriz olarak City yenilirse, e, zirveden uzak kalabilir. E, sen ne düşünüyorsun Barrio maçı?
Ya tabii ki de çok zor bir karşılaşma. Yani bu tarz maçlar aslında maç önü bulaşmak e, biraz aslında nasıl diyeyim e, zor, yani zor kestiriliyor. Çünkü e, maç içindeki değişkenlikler de çok fazla. Ancak iki takım da yakından takip ettiğimiz için maç önünde bu maçı biraz e, konuşmak istedik. Bu maçta tabii çok enteresan şeyler de var. Çünkü Arsenal Teknik Direktörü Mikel Arteta e, önceden Guardiola'nın yardımcısıydı. Bunu zaten futbolu yakından takip edenler biliyor. E, ve City deplasmanlarında çok fazla zorlandığını e, söyleyelim Arteta takımlarının. Tabii Arsenal bu sene biraz daha farklı oynuyor. Son maçlarda çok farklı galibiyetler de aldı ama bu sene deplasmanda kaybettiği maçlara biraz odaklandığımız zaman e, Şampiyonlar Ligi'nde Porto'ya kaybettiler, Fulham'a kaybettiler, Liverpool'la beraber kaldı ama Liverpool o maçta inanılmaz goller kaçırmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde P S V beraberliği var. Aston Villa'ya yenildi, Newcastle, West Ham. Yani biraz anlatmak istediğim işte Chelsea beraberliği de var, onu da söyleyelim. Yani biraz böyle futbol oynayabilen takımlara karşı Arsenal savunmasının çok fazla zorlandığını görüyoruz. City bu maçta ne yapmak isteyecek? Puan farkını da kapatmak adına ve e, hem Liverpool hem Arsenal'i geçmek adına da veya yakalamak adına da e, burada City'nin kazanması gerekiyor. İç sahada çok baskın bir oyun oynayacaklar. Haaland da çok formda, diğer kanat oyuncuları da City tarafında çok formda olduğunu söyleyelim. İki takım da aslında topa çok sahip olmak isteyen bir takım, çok fazla pas yap-, e, yapabilen bir takım ama bu maçta City'nin biraz daha ağırlığını koyacağını düşünüyorum. Arsenal biraz daha geride beş, e, bekleyecektir. İlk golü City'nin atacağı bir senaryoda Arsenal biraz daha açılacaktır ve sonrasında City etkili oyuncularla ikinci gol atacağını ben düşünüyorum. Ee, burada benim tercihim City takımı yönünden takım bir buçuk üst oldu. Bunda aslında bir yetmiş seviyesinde bir oranı var. Tabii zor bir karşılaşma. Kolay bir karşılaşma değil ama ben City'nin e, bu zor karşılaşmada iki gol atacağını düşünüyorum. Bu bizim düşündüğümüz iyi senaryo. Peki City açısından kötü senaryoyu düşündüğümüzde ne oluyor? Arsenal'in ilk gol atması demek Arsenal'in sonrasında tamamıyla kapanması, tamamıyla kontratak futboluna dönmesi ve City'nin çok yoğun bir baskıyla maçı çevirme e, çabasına e, geçmesi gerekiyor. O senaryoda kazanmak için zaten iki gol atması gerekiyor geri düştüğü senaryoda. O yüzden iki senaryoda da ben iki gol atabileceğini düşündüğüm için Arsenal e, City takımı yönünden bir buçuk üstünü e, tercih ettim. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. iki bir tarzında bir skor bekliyorum. İsteyen arkadaşlar onu da ufaktan değerlendirebilir.
Evet, burada City'nin gol ve gollerine güveniyoruz arkadaşlar. Bu tahminleri çıkardık. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadelemiz Fransa'dan Marsilya Paris Saint-Germain maçı. Ee, burada sence Marsilya ligin artık şampiyonu diyebileceğimiz Paris Saint-Germain'e bir sürpriz yapar mı? Ne düşünüyorsun?
Marsilya açısından tabii önemli bir karşılaşma olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda bu maç Fransa'nın da en büyük derbileri arasında yer alıyor. Geçmiş maçlarda arkadaşlarımız baktığı zaman çok önemli bir e, maçlar olduğunu görüyoruz. Son dönemde de çok işte sarı kartlar, kırmızı kartlar havada uçuşuyor. Paris tabii çok güçlü bir takım olduğu için Fransa Ligi'ne e, göre bazı maçlardan erken koparıyor derbi maçlarda. O yüzden bazen hani sarı kartın az kaldığı maçlar da olabiliyor. Ancak Marsilya takımı iç sahada iyi bir takım. Onlar da yedinci sırada işte Avrupa Kupalarına gitmek için, e, Şampiyonlar Ligi'ni zorlamak için, ilk dördü zorlamak için bu maçta mutlaka kazanmaları gerekiyor. Paris zaten on iki puan farkla önde yer alan bir takım. Bu maçta baskın olabilecek taraf oyun anlamında Marsilya olabilir. Paris Saint-Germain biraz daha kontratak futboluna yatkın oynayabilir diye ben düşünüyorum. E, Marsilya'nın burada kazanmak için en az iki gol atması gerekiyor. Paris'te kontrataklarda ben en az bir gol atabileceğini düşündüğüm için bu maçta da benim tercihim iki buçuk üst oldu. E, bu maçta en az üç gol olacağını düşünüyorum. Marsilya mutlaka ve mutlaka kazanmak için iki gol atması gerekiyor. Çok riskli bir tercih olarak da takım bir buçuk üstünde arkadaşlarımız ufaktan değerlendirebilirler. Birazdan bir de sadece bir sürpriz tercih söyleyeceğim. Belki onunla Marsilya takım bir buçuk üstü o diğer söyleyeceğim maçı ikili bir kombin, sürpriz kombin yapabilir arkadaşlarımız. Maç için beklentilerimizi toparlamak gerekirse en az üç golü bekliyoruz. Sürpriz tercihimiz Marsilya'nın takım bir buçuk üstü olacak. Ve e, bu maçta tabii derbi mücadelesi olmasından kaynaklı ve Marsilya'nın puan sıralamasındaki yerinden ötürü biraz gergin bir atmosfer olabilir. E, arkadaşlarımız bu maçta kırmızı kartlı e, bahisinde analizinde takip edebilirler. E, ekstra olarak maç günü, maç saatiyle Telegram'da bu maça farklı bir bahisle paylaşacağım. Onu da şimdiden söyleyeyim.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. Sürprizcilere e, ev sahibi bir buçuk üst tercihini de önerdi e, Barrio arkadaşlar. Hemfikirseniz alabilirsiniz. Son maçımız sürpriz bir karşılaşma. E, dört tane ana tercihten sonra bir tane sürpriz maç paylaşacak Barrio arkadaşlar. Augsburg-Köln mücadelesi. Bu maçta çıkardığın tercihler nedir?
Evet, bu maçı çok ana bahis niteliğinde ben almadım. Bu maçta biraz sürpriz e, çıkabileceğini düşünüyorum. Almanya Ligi'nde tabii Köln takımı son sıralarda yer alan bir takım. on yedinci sırada mutlaka artık puanlara alması gerekiyor. E, iyi futbol oynayan takımlara karşı çok fazla zorlandığını görüyoruz Köln takımının. İşte milli aradan önce Leipzig'ten beş tane yediler. Mönchengladbach'tan üç yediler. İşte Leverkusen'e kaybettiler. İşte Stuttgart karşısında beraberlikleri var. Ancak şöyle bir şey var Köln takımında, deplasman maçlarında zaman zaman enteresan skorlarda alıyorlar. Yani işte Wolfsburg, Hoffenheim, Stuttgart, Mönchengladbach son dört deplasman maçı da berabere bitti Köln takımına. Augsburg takımında bu maçta önemli birkaç oyuncusu olmayacak. E, forvet oyuncusu Demirovic on dört gol atmıştı bu sene. E, onun bu maçta olmayacağını söyleyelim. Hücumda biraz zorlanabilir. Köln takımından biraz sürpriz bekliyorum bu maçta. Kazanmak adına oynayacaklarsa bu maçta mutlaka iki gol atmaları gerekiyor. Çünkü ilk golü Köln'ün attığı bir senaryoda dahi Augsburg onlara karşılık verebilir. Sonrasında Köln takımı son dakikalarda altmıştan yetmişten sonra dakika olarak çok fazla baskı kurabilir. Bir kontradan bulabilir, duran toptan gol atabilir. O yüzden bir senaryo bahisi aslında. Ee, burada benim tercihim Köln takımı yönünden Deplasman yönünden bir buçuk üst olacak. Bunda yaklaşık üç oranı var. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. Az önce Marsilya'dan da takım olarak iki golü beklediğimi söylemiştim. İkili bir yüksek oranlı sürpriz kombin de olabilir. Zaten tek e, olarak da değerlendirdiğimizde Köln takımının üç orana yakın bir oranı var. Bu tarz bir sürprize gittik. İsteyen arkadaşlar candan da bu şekilde takip edebilir. Köln takımında yani bu sezonun geri kalanında birkaç maçta sürpriz yapmasını bekliyorum. Umarım o maç bu maçtır. Bakalım Köln takımı bize sürpriz olarak kazandıracak.
Evet, sürpriz tercihe gittik arkadaşlar burada. E, bu maçı ana bahislerden ayrı tutun lütfen. E, Köln maçı deplasman bir buçuk üst tercihini öne çıkardığımız bir maç oldu. E, bu dört maçı e, kendi özelinde ikiye, ikili, tekli değerlendirmeniz, canlıdan oran takip edip alt baremlerini almanız size en çok kazandıracak e, tercihler olacak. Bunu hatırlatalım. Teşekkürler var ya, emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de emeğine sağlık. E, videolarda videonun başında söylemiştim. En çok takip edecek maçları e, seçmeye çalışıyorum. Çünkü maçları izlemek, candan da takip etmek ayrı bir keyif oluyor. Bahis de bir keyiflik oyunu olduğu için e, ben bu tarz maçları öncelikle tercih etmem, e, tercih ediyorum. Umarım güzel bir şekilde sonuçlanır. İkili kombin kısmında şöyle bir e, kombin olabilir. Saint Pauli ile Liverpool maçı e, ikili bir kombin olabilir. City maçı candan çok iyi kazandıracak diye bize e, düşünüyorum. Marsilya maçı da bak, Marsilya'dan da aslında bir sürpriz bekliyorum. O sürprizi de aslında takım bir buçuk üstü olarak söyledik. Son olarak da Augsburg maçında da sürpriz tercihimizi söyledik. Önümüzdeki hafta içi de Türkiye liglerinde başlamasıyla birlikte yoğun bir döneme gireceğiz. E, short videolar kısmında da e, neredeyse her gün short videolar gelecek. Arkadaşlarımız onları da takip edebilirler. E, dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Hafta içi videolarında görüşmek üzere. Yorumlar kısmında eğer hafta içi herhangi bir maçın analizini istiyorlarsa arkadaşlarımız onu da yazabilirler. Onu da elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız. Önemli maçları hem futbolda hem basketbolda yorumlamaya çalışıyoruz. O kısımda da arkadaşlarımızdan önerilerini, maç önerilerini bekliyoruz maç önü e, olarak. E, herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler Mario. Evet arkadaşlar, e, yoğun bir fikstüre girdik. E, burada videolarımız artacak, yayınlarımız artacak, Telegram'da bahislerimiz artacak. Hala katılmayanlar varsa sohbet, e, yorumlardaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirler. E, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu değerli buluyorsanız lütfen yorumlarda, beğenilerde bunu gösterin. Varsa eleştiriniz onları da açığız. E, bunu yorumlarda tartışalım. E, yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.